Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Perşembe günü ve bugün tam 6 hafta önce tendonum koptu. 30 dakika sonra randevum var hastanede ve bunu herhalde çıkartacağız bugün. Ondan sonra sadece parmağım altında atel takacağız ve tedavim başlıyor. Heyecanlıyım ama aynı zamanda biraz yani korkuyorum demek istemiyorum ama rahatsız hissediyorum. Çünkü bu artık benim arkadaşım oldu. En iyi arkadaşım. Yani bunu takarken güvenli hissediyorum. Çünkü parmaklarım hepsini böyle yani aşağı doğru gitmezler. Ama sadece orta parmağın altında atel takarken bunlar yine çalışması lazım ve onların ağrı çok var, öyle söyleyeyim. Ben bunu denemeye çalıştım evde. Ağrılarım çok var bunu yaparken. Ama neyse yani bundan sonra öne doğru bakacağız. Çünkü benim elim geri almak istiyorum. Elim yani geri almak istiyorum. <laughs> Doğru mu söyledim? Neyse gidiyoruz. Bakalım doktor ne diyecek. Tamam, arabadayım. Doktor ile konuştum ve artık böyle olacağım. Atel matel hiçbir şey yok. Vallahi ağlamak istedim yani. Elim şu an şey işte bu böyle. Bu çok kötü değil bak yani sıkıntı yok. Ama çok handikaplı gibi hissediyorum. Yani çalışmıyor ki. Bir de korkuyorum aynı zamanda. Dedi ki evde biliyoruz zaten sıcak su içine koyacaksın, oynayacaksın. Ve 2 hafta sonra fizik tedavi başlıyor. Gerçek fizik tedavi. Ben ilk şimdi elim çok dondu diye hareket etmem lazım evde. Topla oynayacağım sıcak su içinde. Ama diyor ki mesela bulaşık da yapacaksın. Yani senin elin normal kullanmaya çalışacaksın. Ben bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bak parmaklarım bile birleştirmiyor ki. Bir kalem tutamam yani.
Moralim bozdu yani bu konuda gerçekten. Her neyse. Yani tabii ki mutlu oldum. Çünkü <laughs> bundan sonra inşallah daha iyileşecek ama dediğim gibi yani handikaplı gibi hissediyorum şu an. Neyse. Elhamdülillah. <laughs> Elim var yine. Ama neyse yani garip, bak elime bak, çok garip bir şey. Bak ellerim artık çok farklı. Bak şu eller böyle şeyler var ya. Bu hareket yapmadım diye çocuk el oldu. Çocuk gibi. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Bu da böyle. Bu taraf da garip. Siz belki görmeyebilirsiniz ama. Ne yapalım? Neyse, araba süreceğim şimdi. Nasıl yapacağım? Tutmak istiyorum bir şey ama. Neyse. Eve gideyim. Asena.
Asena.
O kim? Hatırlıyor musun? Şaşırdın mı sen? Bu Melike.
Asena.
Melike. Şaşırdı mı kızım?
Bak bakayım bana. Asena, ben seni çok özledim.
Ha, bir şey gösterecek.
Bakayım. Bak. Ah, çok güzel. Burası senin okulun mu Asena?
Anne geçsin o kızı. Anne geçsin.
Anne ne? Ne dedin kızım? Ben geldim değil mi yine?
Gel bir Öpeyim seni, öpeyim bir kere.
Öpsene. Öp bakayım. <laughs> Utandın mı sen?
Bakayım, bakayım sana. Oo.
Hatırlıyor musun? Wie ist das? Das ist doch Melike.
Özledin mi beni? Özledin mi? <laughs> Hadi.
Bu var ya. Ne oldu? İşte dedim sana.
Miraç.
Bu var ya. Sen ne bana ne? O kim? Sen çok şeysin ya.
Ben Yok, ben Aleyna'yı bekliyorum zaten.
Herkes gördü. Bak o da gördü. Ha zaten neyse ya. Aleyna, Aleyna.
Aleyna'yı bekliyordum ben.
Ha, bak bak kızlar mutlu Melike.
Evet.
Anne gel. Bak.
Özledin mi beni? Ama Miraç beni hiç özlememiş.
Baba ne sanmış?
Değil.
Şu an kaynanam evindeyim.
Evet.
Ve kayınbiraderim <laughs> bana bir şey hazırladı. Böyle içinde şey göstereyim. Sabun var yani. Şöyle bak. Diyor ki sıcak su içinde böyle oynayacaksın. Ve her şey iyi olacak. Sonra yani kaç kere yapacağım bunu her gün? 3-4 kere. Ben sabun alayım o zaman. Benim sabunum yok evde. Benimki bitti.
Sabun yok mu?
Bu sabunla bitti.
Ha.
Nog niet? Je hebt nog zo'n...
Bunda yok bu.
Moet je precies
Ama çok rahatlattım şimdi. Bak ilk de çok acıyordu sıcak su içinde.
Je moet ook eraan wennen.
Ama mesela baksana.
Sprey mi?
Bak arkadaşlar.
İşe yarıyor.
Ama bu o da gidiyor ya.
O da bak yavaş. Evet.
Bunu yer misin?
Allah'ım.
Sabunlu su iyi gelir demiştik. Evet.
Bak.
Çorba vereyim ben sana.
Çikolata?
Mutlu oldum şimdi.
Bende çikolata var.
Şaşırdım yani. İşte böyle bakalım yani. Her gün 3-4 kere yapacağım. Atel aldım. Küçük bir atel. Bunu da aldım. Doktor gerek yok dedi. Ama araba sürerken ve şey gecede falan korkuyorum ya bir yere böyle sert batacağım. O yüzden takacağım yani.
Melike mi verdi yoksa?
Melike verdi, evet. Teşekkür ederim.
Ben biliyordum çünkü böyle tarz.
Bak arkadaşlar. Bu var ya bu adam. Parmağıma bir şey yapıyor. O kadar ağır yapıyor ya. İnlemeye çalışıyor. Au, dur. Dedim ki belki bir vlog çekeyim dedim ama. <laughs> Au. Canım nerede pijn. Dur. Dur.
Bu bir tanesi.
Au. O çok kötü o. Maybe I will not even put this. I will see what it looks like. Oh.
Bu şuraya kadar geliyor.
Au, au, au.
Bırak böyle, bırak az.
<laughs> Bir saniye.
Dur.
Doet echt heel erg pijn.
Dur. Lütfen. İki kere böyle acıyacak.
Au, au.
İki kere böyle acıyacak.
Dur, you will break my finger.
Hayır hayır hayır. Tamam. Tamam. Çok güzel. Aferin. Ver bana diğerini.
Au.
Tamam ver.
Au.
Ver. Çok güzel.
Baksana.
Çok güzel. Ver şimdi.
Abone olmayı unutmayın.
Ver. Ver. Üç kere daha böyle olacak.
Kıracağım. Au.
Dur, istemiyorum artık. Yarın yine yapalım. Sen anlatabilirsin.
Neyi anlatayım?
Biraz önce ne oldu? Bak bugün <laughs> bak ne sürdüm. İlk defa hayatımda. Sen anlatsana neden ağladım çok.
Yok ya, parmakları kireçlenmiş, katır kutur ediyor zaten.
Sen hissediyorsun dedin değil mi?
Kireçlenmiş komple, kıtır kıtır ediyor.
Ama bugün ilk defa, bak ilk defa bu parmak dokunabilirim. Bu kadar aşağıya doğru gitmedi daha yani. Çok acıyor. Gerçekten çok acıyor ama nasıl diyeyim, mecburuz. Yapmazsak benim parmaklarım nasıl çalışacaklar yine. Çünkü ben kendime ağrı yapmam. Yani diyor ki doktor, sen kendi çalışacaksın birazcık, tamam böyle yaparım. Ama ben kendimi basmam bu kadar sert. Çünkü kim kendine ağrı yapar? Kimse.
Ağrıdılar.
Anladın mı ne demek istiyorum?
Evet.
Yani psikoloji olarak olmaz. O yüzden Cihat bunu yapması lazım. Gerçekten yani istemiyorum ama her gün yaparız bunu artık. Ama bak şimdi ne yaptım? Bak.
Rengi çok kötü.
Fark etmez yani, ısırmayalım bir daha. Ben tırnaklarımı ısırıyorum ya. Maalesef.
Ne?
Yemiyorum ama ısırıyorum. İlk defa tırnaklarım var. O yüzden dedim ki bir oje süreyim. Belki unutacağım ya. Sol kolumda var. Orada yok tırnak mesela. <laughs> Orada tırnak. Eltim geldi ya kayınbiraderimle. Bak pişmaniye getirdiler. Çok güzel. Ve Afyon'dan geldi bu değil mi Cihat? Bak. Bak. Oo. En güzel lokum. Günaydın arkadaşlar. Dün motivasyonu çok kaybettim ama bu sabah kalktım. Ağrılarım var ama bak ilk defa şey tutuyorum. Yani komple tutamıyorum, görüyorsunuz ama bak şey içinde su var. Su kattım. Yani biraz spor gibi yapmaya çalışıyorum. Böyle çünkü gücüm yok. Ama böyle güç geri gelecek. Şey bakayım nasıl göstereyim. Yani gerçekten mutlu oldum. Çünkü hiç motivasyonum yoktu. Dün ağladım çok. Salak gibi. Bak dün buraya kadar geliyordum ya. Cihat parmaklarıma çok bastı. Böyle. Gördüğünüz gibi gerçekten çok acıdı. Çok ağladım. Yani hiç istemedim. Ama bak şimdi.
Bak. Bir de belki biraz daha gidebilirim. Bu kendim yani. Bak tabii ki ben basarsam biraz daha gider. Ama kendim yapıyorum. Bir de bu. Bu da gidiyor. Bir de bu da gidiyor bak. Bu da gidiyor. Ama gidiyor. Yani mutlu oldum. Bugün motivasyonum yine 100'e kadar gitti. Gerçekten. Tavuk dün bitirmedik. Ben bunları yıkadım <laughs> suyla. Yağları çıkarttım ve şimdi kedilerimizi vereceğiz. <clears throat> Ay, ne oldu? Siz kimsiniz? Ha? Kimsiniz siz? Hey, dur. Tamam, geliyor. Bizim kendi kedimiz yok burada şu an. O zaman siz çok şanslı oldunuz. Gel. Gel. Gel bakayım. Şöyle koyalım. Gel. Aşık sana. Al. Dur. Sen de gel. Gel. Tamam gel. Korkma gel. Psst, psst, gel. Gel burada koydum bak. Burada bıraktım. Al sana o da. Al. Puki. Psst, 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 psst. Puki. Puki. Psst, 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 psst. Puki. Bizimki yok. <clears throat> Puki. Psst, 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 psst. Puki. Nereye kaçtın sen? Ne yapalım? Hiçbir kedi yok zaten. O sadece onlar vardı. Puki. Yok Puki. Neyse. Afiyet olsun. Hı?
Yok.
Hayır, niye? Niye?
Ooh, almost.
Ben.
Geç kenara.
Miraç sen o tarafa geç. Sıra Aleyna'nın.
1, 2,
Ya niye şöyle atıyorsun?
3, 4.
Ben.
Geç bakalım.
Mama.
Brezilya, Brezilya.
Yeah! Yes! Woo! Kaç kere daha var? Kaç kere daha var? Çekti mi oğlum?
Ben çekmedim onu. Ben onu çekmemiştim.
Fark etmez. Evet. Gördüm. Hop! Bir daha. Bir, iki. Oo!
Attı. Kafana geldiği için oldu.
Asena mı attı?
Goed hoor. Günaydın arkadaşlar. Bugün cumartesi günü ve Miraç basketbola gitmesi lazım. Her cumartesi ve her pazar günü gidiyor. Şu an ekmek almaya gitti. Fırındayız. Yani o almak istedi. Ondan sonra hemen gideceğiz yani. Bakalım bugün nasıl oynayacak. Aldı mı?
De Tesla.
Süper. Ne? Tesla? Nerede? Allah Allah.
Göstereyim mi?
Göster.
Hij Hij zegt, weet je de şifre?
Onu bana ver.
En ik zeg nee.
Ama temasız var ya.
Niye getirdin diyor.
Yoruldun mu? He? Yoruldun mu? Hı. Vallahi hayatım böyle. Yine her yer çamaşır var. Bunlar temiz. Bunlar pis. Bunlar temiz. <laughs> Bitmiyor, bitmiyor ya. Burası Antalya ve tabii ki hala sıcak hava var. Ama yani genelde fazla güneş yok. O yüzden Bir sürü kıyafetler kurutmalık makine içinde atıyorum. Ve mesela böyle şeyler atmıyorum. Yoksa çok kısa olacak. Çocukların kıyafetleri, okul kıyafetleri de koymuyorum. Ama genelde çorap, kilot, yani her şey makineye gidiyor. Demek ki çok rahat yıkıyoruz. Valla bunu Hollanda'dan buraya getirdik. Onun için çok mutlu oldum yine. Çok yardımcı bir şey oluyor kışta. Atıyorum. Sizde var mı kurutmalık makine? Bence çok yani çok lazım bir şey. Çok lazım. Herkese bunu lazım olur. Çocukların varsa çamaşır bitmiyor.
Jij gaat naar die kant kijken. Wat doe jij? Jij gaat naar die kant en jij gaat daarheen kijken. Dan moet je zo draaien. Jij gaat daarheen. Ik ga.
Oh, ilk defa telefonum yine sağ kolumla tutuyorum. Biraz zor ama bu taraf daha güzel benim. Yani artık kameram <laughs> yine burada. Bugünlerde gerçek moralim çok bozdu yani, gördünüz ama onu da paylaşmak istedim. Çünkü o da hayatımız yani, öyle diyelim. Şu an hafta sonu oldu diye bu videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü bu video yine bugün online gelmesi lazım. Cihat şu an işte, çok fazla geç eve gelmeyecek çünkü bizim 12 yılımız evlilik günü var bugün. Bir şey yapmayacağız yani, biz abartmayacağız ama belki bugün Cihat'ın aileye gidebiliriz yani, Eltim ve kayınbiraderim İstanbul'dan geldi diye birlikte bir şey yaparız. Bilmem yani. Bakalım bu hafta sonunda ne yapacağız. Ama bu video şu an kapatmak zorunda kaldım. İnşallah bu video yine beğendiniz. Tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Çok seviniriz. Ve yeni videomuza yine görüşürüz.